Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, noodle yeme yarışması yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar noodle'ımız.
Evet, makarnalarımız gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bunu bakkaldan aldık. Gerçek noodle, normal makarna sanmayın.
Evet. Evet arkadaşlar, başlayacağız. Arkadaşlar bu kanala ab- abone olup like atmayı unutmayınız. Abone olursanız gerçekten çok sevinirim ve beğeni de atmayı unutmayınız lütfen.
Uh.
Lütfen.
Şimdi başlıyoruz.
Evet.
Bir, iki, üç.
Hmm.
Pardon arkadaşlar.
İyi geldim.
Ah.
Hmm, çok acı.
Ah.
Ve bunu atınca kazanıyorum. Kazandım. Gösterebilirim.
Daha var. Arkadaşlar size yemin ederim çok acı.
Bir de büyüktü.
Yandım. Ah.
Su mu hiçbir şey içmiyor.
Böyle serilerin devamı için abone olup like atın.
Arkadaşlar ikinci ben olacağım. İkinciye de bir şey yok ama üçüncüye
Ceza.
ceza var.
Ve ben bu arada bitirdim.
Ceza yok.
Ve ben bu arada bitirdim. Birinci benim. Ama hakikaten ağzım, dudağım falan yanıyor. Çekiyor mu ona bakacağım. Tamam, çekiyor, sıkıntı yok. Oo, yandım. Yandık, yandık anam. Arkadaşlar ikinci ikinci belli oldu. İkinciyi de bu bitirdi. Bu. Üçüncüyü daha bu bitirdi. Sana ceza.
Arkadaşlar ben cezayı getireceğim.
Ceza çok kötü. Onu yut bari. Yani çok acı.
Arkadaşlar ben hemen cezayı...
Onu yut, onu yut. Ben tabağına iyiydi dökülmedi. Arkadaşlar cidden yani böyle bir acı yok. Yeni çıkmış bir de o kadar acı ki. Yani şaşırırsınız. Siz yeseniz ağzınız burnunuz yanar. Çok kötüydü. Ana Allah'tan cezayı çekme.
Arkadaşlar.
Ceza of, ceza tuz.
Hayır arkadaşlar, bu acılı tuz. Acı da kattım.
Oo, acı mı?
Acılı tuz ve bunu ben yiyeceğim.
Hepsini.
Ama en son ben bitirdim. Çünkü çok acıydı.
Hepsini bitireceğim. Gözümüzün önünde ya bakayım şimdi.
Bir, iki,
Ah arkadaşlar. Aha yiyor. Ay hakikaten acı mı? Aa. Aa çok mu acı? Arkadaşlar yanıyor şu an. Siz oradan döktüğünü zannetmeyin, yaktı.
Ben çöp alıp geliyorum.
Arkadaşlar hakikaten.
Arkadaşlar hala yanıyorum.
Böyle serilerin böyle serilerin devamı için abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir abone ve like. Bak zil butonu ana.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar zil butonunu kırmayı unutmayınız. Bir de abone ol tuşunu ve like tuşunu kırın. Yani bakın o kadar acı çekiyoruz yani ya. Ne olur bir abone ve like'ınızı alırım artık.
Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
Ve abone olun. Aa arkadaşlar kendi kendine fotoğraf çekti. Sil şunu.
Arkadaşlar özür dileriz.
Arkadaşlar size lütfen.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar bu arada bu bu serinin devamını istiyorsanız like atın.
Abone olup like atın.
Evet.
Abone olun.
Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.